Kuzu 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 tın taran tararan taran tararan taran tararam. Bak bak, kırıldı kolum kanadım, olmadı tutunamadım. Vur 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 bu akılsız başı duvarlara taşlara vur sevabına. Sonra affet, gel bas bağrına. Süzüldüm eridim.
Temel ve Dursun bir gün köy kahvehanesinde oturmaktadır. Dursun Temel'e sorar. Dursun, Temel, biz kaç yıllık arkadaşız? Temel, on dört sene oldu. Dursun, on dört yıllık arkadaşlığımızın hatırına bana dört der misin? Temel hiç düşünmeden dört demiş. Dursun da bunun üzerine dön de götünü ört demiş. Kahve gülmekten yıkılmış, herkes yerlerde. Temel'le herkes dalga geçiyor. Nasıl bunu yedin diye. Temel çok alınmış ve kendini eve kapatmış. Bir yıl boyunca evinden hiç çıkmamış. Temel bir yılın sonunda intikam için müthiş bir plan yaparak kahveye gitmiş. Tabii Dursun da orada. Ya Temel, nerelerdeydin? Bir yıldır yüzünü göremedik. Kendini özlettin. Muhabbetlerinden sonra Temel lafa girmiş. Dursun, senle kaç yıldır arkadaşız? Dursun, on beş yıl oldu be Temel. Temel, peki on beş yıllık arkadaşlığımızın hatırına bana beş der misin? Dursun, ulan dört dedirttim, dön de götünü ört dedim. Acaba beş dersem ne diyecek diye düşünmüş ve de meraktan çatlayarak beş demiş. Temel de yapıştırmış cevabı. Senin ben ananı sikeyim.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım.
Merry Merry Christmas.
Antep'te bir ilkokulda birinci sınıf öğrencisi Mehmet dersleri öğreniyormuş. Öğretmeni sormuş. Evet çocuklar, A harfiyle başlayan en tatlı şey nedir? Çocuklar sırayla parmak kaldırıp armut, ananas, ayva diye cevaplamış. Mehmet parmak kaldırmış. Öğretmenim A demiş. Öğretmen hemen Mehmet'in babasını çağırmış. Beyefendi, böyle bir şey olamaz. Dünyanın en tatlı şeyini sordum. Cevap olarak A dedi. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Mehmet'in babası, eyvallah haklısınız öğretmen hanım. Ama sabi çocuk nereden bilsin göt tadını?
Saçlarıma aklar düştü.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana.
Hava soğuk mu? Yo, sıcak.
Saçlarıma aklar düştü, başıma.
Evlendin hoş diyorsun, bensiz yüzün gülmezdi, şimdi tanımıyorum. Tanımazsan tanıma,
Halal olsun dayı oğlu.